İlayda, bu kim anneciğim? Sen kraliçe mi oldun? Aa, ne kadar sevimli oldu kızım. İlayda daha yeni uyandı. Snapchat'te kendini görüyor değil mi İlayda? Değişik değişik. Kız bu ne? Ay inanamıyorum. İlayda bu nasıl bir şekil? Aa, bıyıklı amca oldu. Çok komik geldi herhalde sana da. Değiştir teyze diyor. Işıl ışılsın İlayda. Evet, çok güzelsin sen. Aa, kalpler ne kadar sevimli. İlayda ayıcık oldu. Yok fare fare. Öpücük gönder, öpücük yap. Yap. Yo, ne olacak İlayda? İlayda. Pazara mı gidiyorsun kızım?
İlayda teyze.
Ressam oldun. Evet. Sevimli ressam. Başka devam. Ay küçük pandacık. Kedicik.
Miau.
<laughs>
Bu bebek yapacak bunu.
İlayda sen bebek oldun. Ay küçük zaten bebeksin. İyice sevimli bir bebek oldun.
Ay nasıl güzel oldu. Dur sil. Dur. Bir güzellikleri yapsın. Evet dur be. Dur bakayım be. Heh.
İlayda. Kız büyüdün. İlayda'nın gençliği.
Hadi bak şimdi böyle. Elini çek ağzından.
Ağzından çek anneciğim elini.
Sen tekrar.
Ay İlayda erkek mi oldu? Bir bakabilir miyim bir? İlayda. İnanamıyorum sana. Erkek çocuğu oldun. İlayda. Bay bay kızım, çok sevimli oldun.
Bay bay yap. Öpücük at.
Öpücük at. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. İlayda çok sevdi. Devam İlayda. Hadi hoşça kal.